Arkadaşlar şimdi e, Bekir ustamız daha önceden çekim yaptığımız yerden şimdi kabzaya hazırlık yapıyor. Gördüğünüz gibi imalathanede kabza hazırlığı yapılıyor ve güzel şekilde de evet bıçağımızı hazırlayacak. Evet, bıçağımızın şu anlık gövde kısımlarını güzelce zımpara yapıp şimdi bir de gelecek tekrarından tabi suyu alınmış çelik imalatı yani. Şimdi demin de freze yapmıştık. Frezeyle açtık. Freze işlemi tamamlandı. Zımpara yapılıyor. Bekir ustamızın tabi buranın sahibi. Geçenlerde de oğluyla irtibat kurduk ve lafladık. En sonunda burada yani yapıldığı şeklinde de göstermek istedik. Kabza hazırlığı Bulk Knife e, markasıyla Bulk Knife markasıyla piyasada e, e, değişik ülkelerde buradan kargo ile ihraç ediliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adam arkadaşım bayağı bir sanatkar. E, çünkü tanınmış bazı ünlüler dahi buradan e, gelip e, veyahut da sipariş verip bıçak alıyorlar, koleksiyon yapıyorlar.
Soğuk hava deposuyla uğraşıyor.
Soğuk hava deposu değil de şey, market vardı caddede, manav.
Evet. Burası bugün bayağı e, şeyli olduğu için evet biraz sesli ama gördüğünüz gibi de arkadaşımız e, burada
Onun manavın deposuydu. Oraya İçeride zaten şey vardı.
evet perçin mi atılıyor, şey mi yapıyorsunuz?
Şu anda kabzayı söktüm.
Aynen güzel.
İşleme, yeni işleme geçip geçiş yapacağım.
Geç.
Kabzayı söktüm.
Aynen çok güzel.
Ama şey oldu, güzel oldu öyle olması. Ayrı bölme böyle çok
Demin de freze yaptınız değil mi? O şeyi freze yapıldı. Açtınız şeyi. Ha, aynen. Arkadaşlar tam bir sanat işi.
Evet. Gayet güzel. Kabza yapımı için kabza yapıyor çünkü. Evet, çelik aşaması geçildi. Ve gene de bu, burada da ee, oğlu evet parlak zımpara, kabzaya zımpara yapıyor. Arif kardeşimiz, Süleyman Arif. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Aynen. Arkadaşlar bu Bosch makineleri e, matkap ve freze işlemleri yapıldı. Onlarda kesme alet her şey var. E, şu gördüğümüz gene burada şu anlık taslak hazırlama, yani projeyle evet, taslaklarla bunda kabza yapılacak.
Abi
Kabzayı da şey yapıyor. Kendisine böyle evet. Şimdi bir tarafta da çalışıyorlar. Burada da var. Yan tarafta da çalışıyor arkadaş. Tekrar. Tabii makine sesinde pek anlaşılmıyor belki de ama inan e, burada e, bıçağın nasıl üretimini yaptığını tek tek görmüş olduk. Kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar. Şöyle bir gidelim.